Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaktüsten selamlar. Şimdi arkadaşlar sizlere yeni aldığımız dokuz kitabı tanıtacağım. Sen yanlış mı saydım? sekizmiş. <laughs> Bugün sizlere yeni aldığımız, bana aldığımız sekiz kitabı e, kısaca tanıtacağım. E, isterseniz hemen kısaca başlayalım. Ha, kısaca. <laughs> Hemen başlayalım. E, ilk kitabımız otuz beş kilo Tembel Teneke. Bu kitabın ismini ben bir yerden duymuştum ama hatırlamıyorum. Ee, yazarı otuz beş kilo Tembel Tenekemizin Ana Gavalda. Basan yayın ise Gün Işığı Kitaplığı. Şöyle kitabın kapağını inşallah gözüküyordur, göstereyim. Evet. Şimdi e, bir sonraki kitabımız Kraliçeyi Kurtarmak. E, ki, e, yazarı Vladimir Tumanov, yanlış okumadıysam. Bunu da Gün Işığı, e, Gün Işığı kitaplığı basmış. E, sınıf öğretmenim e, bize, bizim sınıfımıza bunu on beş tatilde okumamız için önermişti ve şimdi aldık. Bir sonraki kitabımız ise Dedem Bir Kiraz Ağacı arkadaşlar. Bu kitabın e, yazarı Angela Nanetti. Angela Nanetti. E, ya ben bu... Arkadaşlar haberiniz olsun, sadece iki kitabın <laughs> yayın evi Gün Işığı Kitaplığı değil. Bu kitabı da Gün, Gün Işığı Kitaplığı basmış yine. Ee, yazarı da, yazarını da söylemiştim zaten. Sonra bizim burada Behiç Aklarımız var. Üç tane. Ee, şöyle göstereyim. Ee, birisi güneşi bile tamir eden adam. Birisi e, Yaşasın Ç harfi kardeşliği. Benim de Yaşasın M harfi kardeşliği. <laughs> Ve bir de postayla gelen Deniz Kabuğu kitabı var Behiç Ak'ın. Sonra ben de aynı zamanda kitap tanıtımını da çekmiştim. Tam e, şurada arkadaşlar, şuradaki köşede çıkacak o kitap e, videonun da linki. Behiç Ak'ın Çatıdaki Gezegen kitabı. Şimdi arkadaşlar bu benim e, buradaki tek bitirdiğim kitap. Onun dışında şunu da okumaya başladım. E, bu Miyase Sertbarut'un Sisin Sakladıkları kitabı. E, basan yayın evi Tudem Yayınları arkadaşlar.
Yazarı da Miyase Sertbarut söylemiştim galiba. Ee, bu kitap bayağı e, güzel. Yani üç günde bitirdim ama arkadaşlar bakın. üç günde bitirdim diyorum. iki günde bitirdim diyorum. Yorumlara hep ben işte bir günde üç yüz sayfalık kitabı bitiriyorum hava atma diye. E, yorumlar falan geliyor. Lütfen öyle yorumlar yazmayın arkadaşlar. E, yani ilk ben bu kitabı okuma okuma şeyimle ilk gün on dördüncü sayfasına kadar okudum. Onu da yatmadan önce çok az okudum. Sonraki günün akşamında yüzüncü sayfaya kadar okudum ve dün de e, kitabı bitirdim tamamen temelli. Ama kardeşim abi benimle oyna, abi benimle oyna diye şey yapmasaydı e, belki daha çabuk bitirebilirdim. Sonra Babaannem Geri Döndü kitabı var. Şermin Yaşar'ın. E, ben Şermin Yaşar'ın Dedemin Bakkalı bir ve Dedemin Bakkalı iki kitabını okumuştum arkadaşlar. E, bu kitabın da şu anda tam olarak e, yani yaklaşık bir yirminci otuzuncu sayfalarda falanım. Bu sabah okumaya başladım. Azıcık şey yaptım. İşte bunun yayın evi Taze Kitap arkadaşlar. Ve sayfa sayısına bakacak olursak da yüz altmış. Hemen kitabın kapağını da gösterelim. Ve son olarak e, şu kitabı şu kitabı unutmuşum. Babam getirdi. Şimdi e, yazarı Aziz Nesin ve kitabın adı da Şimdiki Çocuklar Harika. E, kitabımızı Nesin Yayın Evi basmış arkadaşlar. E, bunu da bunu da internetten falan görmüştüm herhalde ve bunu da okuma listemde vardı. Ve arkadaşlar son olarak yarın sabah saat tam dokuzda bir teknik arıza olmazsa bu da YouTube, bunu bu kitabın tanıtımı da YouTube kanalımda olacak arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Ee, abone olun, like atın, like. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.